Okan Buruk, Galatasaray'da 3 yıl üst üste şampiyonluk yaşadı. 25. şampiyonluk ile beraber 5. yıldızın takılmasında da önemli rol oynadı. Yetmedi. Son sezonda sarı kırmızılılar duble yaparak çifte kupayı müzesine taşıdı. Ancak Okan Buruk'un takımı Avrupa'da hep hayal kırıklığı yaşadı. İlk sezonda Sparta Prag'a, geçen sezonda da AZ Alkmaar'a yenilerek Avrupa'ya veda etti. Ali Sami Yen'in sözüyle açıklama: Okan Buruk'un sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Şu ana kadar kendisine sözleşmeni uzatalım denilerek bir teklif gelmiş değil. Başkan Dursun Özbek'ten bu konuda bir hamle beklenirken divan kurulunda yaptığı açıklama dikkat çekti: Bu sene hedefimizde sadece Türkiye'de şampiyonluk yok. Kurucumuz Ali Sami Yen'in kurduğu hedef, yani Türk olmayan takımları yenmek var, en az çeyrek final isteniyor. Kulüp içi dedikodulara göre Başkan Özbek, Buruk'la sezon devam ederken sözleşme imzalamayacak. Avrupa'da en az bir çeyrek final gelmezse, üst üste 4. yılda şampiyonluk gelse bile Buruk'la yola devam etmeyecek. Bu yüzden de Okan Buruk'un sözleşmesi ile ilgili Başkan Özbek'in bir ajandası yok. Buruk da Avrupa'da başarı istiyor. İddia ise Okan Buruk'un da gelecek sezon önceliği Avrupa olacak. Hatta önemli bir Avrupa maçından önce Fenerbahçe maçı bile önüne çıksa derbiyi değil de Avrupa maçını düşünerek rotasyon yapacak. Çünkü hem Özbek'e göre hem de Buruk'a göre Galatasaray, Avrupa'da başarı getirecek bir kadro kurma yolunda dev adımlar atmış durumda.